Merhaba çocuklar. Hayat bilgisinde 6. temaya geçmiştik fakat başlamamıştık. En son tema sonundaki soruları ödev olarak vermiştim size. Bunları siz yapmıştınız, bana göndermiştiniz. Evet, şimdi bir de birlikte yapalım ve sonra buradan siz kontrolünü sağlarsınız. İlk olarak aşağıdaki resimlerde yer alan ürünlerin nelerden elde edildiğini bulup örnekteki gibi eşleştiriniz. Ben bunları daha önce yaptım. Şimdi birlikte yapacağız. Sırayla gidelim. Bu yapılmış zaten. Makarna buğdaydan yapılır. Bakın peynir sütten yapılır. Tişört pamuktan yapılır. Kaşık tahtadan bir kaşık. Burada ağaçtan yapılır. Burada kitap ve defter veya defter. Bu nereden yapılır? Bu da ağaçtan yapılır bildiğiniz üzere. Burada yine tahtadan yapılmış bir mobilya, sandalye var. Bu da ağaçtan yapılır. Bir dondurma var. Dondurmanın içinde süt vardır. Sütten yapılır. Bir havlu kumaştan yapılır. Evet, pamuktan yapılmıştır. Ekmek buğdaydan yapılır. Burada bir zeytinyağı var. Zeytinyağı da zeytinden elde edilir. Bu şekilde siz de eşleştirmeniz gerekiyordu. Evet, şimdi bulmacayı yapacağız. Sıra numaraları bakın buralarda yazıyor. Yukarıdan aşağı veya soldan sağa. Çok sayıda ağacın bulunduğu doğal alan neresidir? 1. Bakın ben yazdım buraya orman. Hayvan yetiştiriciliği yapan kişilere ne denir? Hayvancı denir veya yaptıkları mesleğe hayvancılık denir. Bakın şuraya yazıyoruz soldan sağa hayvancılık. 3. Toprağı ekip biçerek geçimini sağlayan kişilere ne denir? Bakın 3 şurada Ç ile başlıyor. Çiftçi denir. Hatta Türkçe'de de vardır çiftçi ve oğulları işlemiştik. 4. Eti, sütü, yünü ve derisi için yetiştirilen küçükbaş hayvan. Küçükbaş dediği için koyun, keçi aklımıza geliyor. 4 nerede? Bakın burada 5 harfli olduğu için koyun yazacağız. Keçi 4 harflidir. Buraya koyun yazacağız. Bal almak için arı yetiştirme işine, yani bal elde eden kişilere ne denir? Arıcı denir. Yaptıkları mesleğe de arıcılık diyoruz biz. 5. 6. Bitkisel ya da hayvansal ürünlerin işlendiği sanayi kuruluşlarına ne denir? Bakın 6 burada. Harfler çıkmıştı zaten. Fabrika denir. Hatta birçoğunuzun annesi babası fabrikalarda çalışıyor. Orman ürünleri elde etme işine ne ad verilir? Bakın şurada 7. Ormancılık diyoruz. Ormancılık yazdım buraya ben. 8. Yer altındaki madenlerin çıkarılmasına son olarak 8. Bakın şurada madencilik diyoruz biz.
Kendimizi değerlendirelim kısmına geçtik. İlk bölümde buraya uygun boşlukları dolduracağız. Uygun olacak şekilde. İstiklal Marşımızın şairi kimdir? Mehmet Akif Ersoy'dur. Ülkemizin başkenti neresidir? Ankara'dır. Aynı topraklar üzerinde yaşayan insan topluluklarına ne denir? Millet denir. Hatta eş anlamlısı da vardı. Neydi? Ulus. Millet, ulus. Atatürk öğrenim hayatına hangi okulda başlamıştır? Atatürk önce annesinin istediği mahalle mektebine gitmiştir. Daha sonra babasının istediği Şemsi Efendi İlkokulu'na gitmiştir. Evet, biz burada ilk olarak gittiği mahalle mektebini yazacağız. Atatürk lisede hangi şehirdeki askeri okulda öğrenim görmüştür diyor. Hangi şehir? İstanbul'daki Manastır Askeri Lisesi'ne gitmiştir. Buraya İstanbul yazmamız yeterli. Aşağı yerküre modellerinden hangisinde Türkiye görünmektedir? Bakın burada ben sizin için işaretledim. Bakın şurada yuvarlak içine aldım. Türkiye. Doğru cevap B. Hangi haritada başkentimiz renklendirilmiştir diyor. Bakın burada pembe renge boyanmış. Burası İzmir galiba. Burası İstanbul. Hangisi Ankara? Tabii ki şurası Ankara. C şıkkı doğru cevap. Bayrağımız ve milli marşımız aşağıdakilerden hangisini simgelemez? Vatanımızı ve milletimizin sembolüdür. Simgeler. Barışı simgelemez. 29 Ekim günü aşağıdaki olaylardan hangisinin yıl dönümünü kutlarız? 29 Ekim 1923'te Cumhuriyet ilan edilmiştir. Onun yıl dönümüdür. A şıkkı doğru cevap. 23 Nisan'da kutladığımız milli bayramı Atatürk kimlere armağan etmiştir? Evet, 23 Nisan'da kutladığımız bayramın ismi nedir? 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı Atatürk çocuklara armağan etmiştir. Aşağıdakilerden hangisi dini bayramların özelliği değildir? Yardımlaşma günleridir, evet. Dayanışma günleridir, evet. Özel yemekler yeme günleridir. Bu değildir, bu yanlış. Bunu işaretliyoruz. Aşağıdakilerden hangisi Ramazan bayramı ile ilgili değildir? Ramazan'da oruç tutarız, yoksullara yardım ederiz, kurban kesmeyiz. O kurban bayramında oluyordu. Aşağıdakilerden hangisi yöresel bir kültürel miras öğemizdir? Burada önemli olan yöresel. Yöreseli bulacağız. Bakın burada el öpmek de kültürel mirastır. Burada sünnet kültürel miras. Ama burada yöresel dediği için Karadeniz yöresine ait horon oynuyorlar. Bakın Karadeniz'e ait olduğu için burada doğru cevap A'dır. C bölümüne geçtik. Burada boşlukları dolduracağız. Eskiden kalmış olmaları nedeniyle saygın tutulup nesilden nesile iletilen kültürel davranışlara biz gelenek diyoruz. Gelenek, görenek diyoruz. Bakın ikiye de görenek yazacağız. Bir şey eskiden beri görüldüğü gibi yapma alışkanlığı. Bakın görüldüğü gibi burada da geçiyor. Görmekten geliyor. Görenek kelimesi görmekten gelir. Gelenek, görenek kültürel miraslarımızdır. Hatta bunlara eş anlamlısı da var bunların. Anane diyoruz. Ananelerimiz.
Zafer Bayramı'nı Kurtuluş Savaşımızın sona erişiminin yıl dönümünde kutlarız. 30 Ağustos Zafer Bayramı'dır. Buraya 30 Ağustos yazacağız. Kurtuluş Savaşımızın başladığı gün 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'dır. Buraya 19 Mayıs yazacağız. Şimdi doğru yanlışlara geçtik. Bir, bayrağımız vatanımızın ve milletimizin sembolüdür. Doğru tabii ki. Atatürk öğrencilik hayatına askeri ilkokulda başlamıştır. Hayır. Yukarıda da vardı zaten. Atatürk öğrenim hayatına mahalle mektebinde başlamıştır. Bakın şurada. Milli gün ve bayramlar milli birlik ve beraberliğimizi sağlar. Doğru. 3'ü atladık. Atatürk öğrencilik hayatında başarılı bir öğrenciydi. Doğru. Gelenek ve göreneklerimiz kültürel miras öğelerimizdendir. Doğru. Ülkemizde aynı kültürden insanlar yaşar. Hayır. Ülkelerde birçok kültürden, farklı kültürden insanlar yaşayabilir. Farklı kültürdeki insanların yaşam şekillerine, alışkanlıklarına saygı duymalıyız. Evet, doğru. Bu da doğru. Evet, bu şekilde 5. üniteyi bitirmiş olduk çocuklar. İnşallah siz de bu şekilde yapmışsınızdır. Buradan kontrolünü sağlayın. Görüşmek üzere.